Rami Kütüphanemizi bugün açıyoruz. Ya Allah! Bismillah. Hazırız değil mi? Meydana gelen Elbistan merkezli depremin şiddeti 7,6 olarak ölçüldü. Her iki depremde yeryüzünde 7 kilometre gibi yıkımın şiddetini katlayarak artıran bir yakınlıkta yaşanmıştır. Bir yıl içerisinde de aynen diğer felaketleri yaşadığımız illerde nasıl hemen toplu konut idaresi olarak bu operasyonları yaptıysak, gerçekleştirdiysek aynı şekilde Kahramanmaraş ve diğer 9 ilimizde de bunları gerçekleştireceğiz.
Milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT düzenlemesi resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Deprem bölgesindeki işletmelerin KOSGEB'e olan 2023 borçlarını, felakette hayatını kaybeden işletmecilerimizin ise tüm borçlarını siliyoruz. Kredi paketine 100 milyar lira daha ilave ettik. Şu ana kadar deprem bölgesinde 426 bin çadır kurduk.
Türkiye'nin jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'te piste çıktı. Hürjet'in 2025'te envantere girmesi bekleniyor.
Mor Karbür tesislerimiz ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. 5351 metre uzunluğunda 4 tünelin de açılışını bugün yapıyoruz. İnşası tamamlanan toplam 1164 konutun anahtarlarını hak sahibi kardeşlerimize takdim ediyoruz. Bismillah. Sıcak su tüketiminde kullandıkları doğalgazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz. 10 milyon metreküp Allah'ın izniyle gaz çıkartacağız. Cudi, Gabar'da günlük 100 bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Yaş çay alım fiyatını kilo başına 11 lira 30 kuruşa çıkartıyoruz. Kamu işçilerimizin taban ücretleri %45 zam yapıyoruz.
Biliyorsunuz bazı iddialar gündeme gelmişti ama 2 ayda tamamlandı ve hizmete açıldı Hatay'daki Defne Hastanesi.
Bütün bu maratonun neticesini bu akşam sizlerle yaşıyoruz. Birileri mutfakta, biz de balkonda.
Bu yolda beraber yürüdük.
Efendim, Türkiye'de Mayıs ayında ihracatta tüm zamanların rekoru kırıldı. İhracat %14,4 artışla 21,7 milyar dolar olarak gerçekleşti.
Deprem bölgesinde 11 alan daha sanayi bölgesi olacak.
Ercan Havalimanımızın yeni terminalinin ve pistinin açılışını sizlerle birlikte yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Temmuz ayında ihracatımız 20 milyar 93 milyon dolar olarak gerçekleşti.
Türkiye oyun kurucu bir ülke haline gelmiştir.
Abdülhamit Han sondaj gemisi yeni görev için Akdeniz'e açıldı. Yunan basını gelişmeyi manşetlerine taşıdı.
Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Hem Anadolu'nun kapılarını bizlere açan bu muhteşem zaferi kutlayalım, hem de yapımı tamamlanan eserlerin toplu açılışını yapalım istedim.
İstanbul Havalimanı Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu.
Filenin sultanları artık Avrupa'nın da sultanları Sırbistan'ı 3-2 mağlup ederek kupayı Türkiye'ye getiriyor.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest başkent Ankara'da kapılarını açtı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni eğitim öğretim yılı açılış töreninde öğretmenlere müjde verdi. Erdoğan ek ders ücretlerinde %25 artışa gidiyoruz dedi.
Üniversiteli gençlerimize piyasa satış fiyatı 9500 lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda 5500 liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz. Üniversiteli gençlerimizin 12 ay boyunca aylık ücretsiz 10 GB kota tanımlıyoruz.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest İzmir'de kapılarını açtı. Ayakları yere basmayan festivale ziyaretçi akını vardı.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bir dönemde hizmete giren KEYVAK Hepatit A aşısı üretim fabrikasının bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Kuruluşundan bugüne kadar Darülaceze'ye emeği geçen herkese şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Yükseköğretim öğrencilerine teknolojik cihaz ve internet desteği verilmesi kararının usul ve esaslarını belirleyen tebliğ resmi gazetede yayınlandı.
Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok. Birlik, bugün İsrail yönetiminin terör eylemlerine göz yumanlar ve destek verenler yarın insan içine çıkacak yüz bulamayacak. 4 milyon 689 bin emeklilerimizin de tek seferlik 5 bin lira ödeme imkanından faydalanmalarını sağlayacak.
Aile ve Gençlik Fonu kurulmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi.
Olağanüstü gayretlerimiz neticesinde su akar, Türk bakar sözü tarihe karışmış. Bunun yerini su akar, Türk yapar sözü almış. İstanbul'da 100 yılın dönüşümü projemize start veriyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanımızın yeni pistinin açılışını sizlerle birlikte gerçekleştirmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum.
1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyor.
Tüm insanlığa barış, huzur, refah, esenlik dolu bir yıl diliyorum.